Değerli temiz enerji dostları, bugün Bodrum Yalıkavak'tayız. 3 kWh kurulu güçte bir solar sistem montajı yaptık. Gördüğünüz gibi şu anda az sonra göstereceğim. Devreye aldık tesisi. Evimizdeki cihazlarla çalıştırmak üzere monte edildi solar sistem. Aynı zamanda üzerinde şebeke yedeklemesi var. Şimdi panonun yanına doğru gidiyorum. Panonun yanında ev sahibimiz Murat Özfırat Bey var. Şu anda gördüğünüz gibi invertörümüzün üzerinde 230 voltluk bir enerjimiz var. Solar şarj kontrol cihazımız çalışıyor. Burada 4 adet akümüz var. 225 amper. Şimdi kendisiyle bir sohbet edeceğiz. Şimdi Murat Bey, aynı zamanda babası da var. Nizamettin Bey. Nizamettin Özfırat Bey. Burada şimdi evimizde neler çalıştırıyoruz?
Şu anda çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz, 2 adet klimamız, fırınımız ve diğer 3 adet buzdolabımız çalışıyor. Hatta ikinci bir çamaşır makinesi de var. Ütüleri çalıştırıyor. Fritöz gibi çok elektrik, çok çok elektrik çeken aygıtlarımız da çalışıyor.
Zannediyorum lambalarımız var bu arada. Spot, içeride led spotlarımız var.
Tabii normal evin ihtiyacı olan lambalarımız, televizyonlarımız, uydu antenlerimiz ve diğer tüm ihtiyaçlarımızı da karşılıyor.
Evet. Nizamettin Bey bu arada hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
3 kWh kurulu güçte bir sistemimiz var burada. Onu monte ettik. Az önce devreye aldık.
Elinize sağlık.
Çok sağ olun. Zannediyorum memnunsunuz. Şu anda sistem çalışıyor. Test yaptık dünden beri. Hayırlara vesile olsun. İnşallah daha daha büyük nice işler de diliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Tamer Bey'e teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hürmetlerimizi arz ederiz.